Bir hükümdar emretti: En bahtiyar insan kim? Getirin bu sırrı sorup öğreneceğim. Boş yere aranıldı genç, yaşlı, erkek, kadın. Az çok duymuşlardı kederini hayatın. Bir yoksul adam çıktı, dedi o mesut benim. Üzüntüm yok, kendimi bildim bileli şenim. O gerçek tatmamıştı gönül yasını. Şöyle incelediler onun iç dünyasını. Sordular, olmamışsın dünyada mal sahibi, buna üzülmez misin? Dedi şaşırmış gibi, sizi misafir etse muvakkaten bir konak, oradan bir eşyayı ister misiniz almak? Sordular, kızmaz mısın hakaret etse biri? Dedi, buna sevinsem bilakis vardır yeri. Tanrı edep verseydi şayet böyle hayvana, benim nasıl çıkardı insanlığım meydana? Sordular, büyüttüğün evlat namkörlük eder, sana uzatmazsa el, duymaz mısın bir keder? Bu emeğinden kim karşılık beklemiş? Adı sonra olurdu şefkatin alışveriş. Sordular, dinç olmaz ya bütün ömrünce insan, üzülmez misin hastalansan? Dedi bu lütuftur, şükran duyulur ancak. Sağlığın nimetleri böyle anlaşılacak. Sordular, yanmaz mısın fenalık yapsa karın? Dedi bazı kör olur gözleri insanların. Gövdemizin parçası değilken bize sadık, ayrı doğan kimseden vefa beklenmez artık. Sordular, bir arzunu Tanrı yapmazsa şayet, o gün kara bahtından etmez misin şikayet? Dedi, sadaka versen bir fakire her ay başı, bir kere de unutsan çatılmalı mı kaşı? Sordular, bir sevdiğin gözlerini kapasa, etmez misin hiç tasa, kapılmaz mısın yasa? Dedi, ağlar mısın bir borcu ödeyince, onun için elemem fazla ince. Sordular, ya ömründe neye tasa edersin? Dedi, kim hikmetine almazsa bu dersin, ona üzülürüm ki kaç yıl rüyada koşmuş. Uyanınca bilecek hayatta her şey boşmuş. Necdet Rüştü Efe'yi rahmetle anıyoruz.